Hadi lan seni bekliyorum. Hadi bu iş sende.
Ya bana gelme abi bana. Öncelikle selamlar.
Amına koyayım gece oluyor.
Oğlum.
Bence direkt başlayalım.
O zaman öncelikle selamlar falan diye gir.
Yanıma gelecek mi? Köpek kazıp durma bir şeyler.
Niye oğlum furnace yapacağım ya?
Oğlum nasıl? Başladık saysam mı direkt? Şöyle videoya girdim ben aslında şu anda. Ya da kayıt açık biliyorsun değil mi?
Ha, ne yapayım ben başlayamam, ben dedim sana başlayamam diye.
Ya tamam başladık varsa ya devam et. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Sen söyle.
Modlu Survival.
Evet, eski versiyonda oynuyoruz çünkü
Yeni sezon multi sıkıntısı yaşıyoruz.
evet, Multi'ye giremiyoruz yeni versiyonda. Biz de eski versiyonlarda bir mod paketi hazırladık.
Evet.
Ben hazırladım. Onu oynayacağız.
Gecenin ikisine kadar onunla uğraştık işimiz gücümüzü.
Gece 2'ye kadar onunla uğraştık. Ne yaptın lan? Fırın mı yaptın? Yani biz biraz başlangıç yaptık gibi bir şey oldu.
Aa.
Yani ağaç kestik. Bu arkadaş şu minnamsı evi yapmış. Neyse ben bir gidip şurada koyunları görmüşüm. Onları da alacağım.
Oha.
Ne oldu? Ne buldun yine? Ne keşke?
F7'ye basınca mobların doğabileceği yerleri gösteriyor. F10 F11 değil.
F9 değil miydi oğlum o? Oğlum F9 değil mi?
F9'a basınca da kanka şey ayarlıyor sana.
Hı.
Oo efsane. Tamam.
Ping mi var lan?
Sen ne yapıyorsun?
Oo kanka petrol buldum.
Ben ocak yaptım. Getir kanka, ben ocak buldum, yemek pişiriyorum.
Ulan petrol buldum diyorum adam getir diyor ya.
Niye getir? Blok olarak değil değil mi? Ha şey, diğer türlü anladım.
Yok lan oğlum bildiğin petrol lan ha şurada lan.
Tamam.
Çölde petrol çok çıkıyor bu arada. Dim, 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 dim.
Çık çık.
Ben bu petrolü almamız için neye gerekiyordu lan? Buildcraft'taki modlardan biri gerekiyordu ama. Industrialcraft'ta mıydı hatırlamıyorum. Aa iskelet. Geceden kalma galiba bu.
İskelet. Kanka ben açım ilk önce. Şimdi kanka ilk hedefimiz ne?
Ve çok hoşladım ben de.
Abi ilk temel eşyaları yapsak yeter ya. Yemeğin var mı senin?
Evet hemen ya ilk 6 tane domuz eti var.
Tamam pişir o zaman. Ben furnace koydum. Tamam ben ağaç kesiyorum. Direkt şuraya küçük bir ev yapalım hiç. Kazma kürek yaptı zaten. Ya da sen evi ben mi yapayım sen mi yapıyorsun? Ben madenciyim kanka, beni biliyorsun.
Kanka evi sonradan yaparız. Önce bir küçük şeyler halledip mağaraya dalalım. Hani odunumuzu alalım, yemeğimizi alalım, madene girelim.
Kanka evi zaten evimiz tam bir tane sandık ayarlamayı düşünüyorum ben şimdi bir. Bir ona yapalım. Biliyorsun yani sandık hani.
Önemli. İcraatlar önemli diyorsun ha. Neyse ben şuradan ya etler pişsin, ben şuradaki şeyi alacağım. Şurada bir adet. Orada video kalitesi umarım kötü değildir ha şu anda.
Vallahi onu bilemiyorum. Tamam ben buraya sandık yaptım. Madene mi gidiyor şimdi?
Oha be. Gideceğiz. Amına lan oğlum vurma lan.
Neredesin oğlum sen? Sen ne yapıyorsun?
Koyun kes.
İskeletle niye kapışıyorsun sen?
Ben mi? Fantezi iskelet buldum.
Ha.
Koyun kesiyorum lan.
Ha, yatak yaparız. Kes. Ben ağaçları alıyorum.
Birini fazla kesmiş olabilirim, çaktırma.
Oğlum yatak yapabileceğimiz kadar kesen yeter işte. Fazlasına gereğin yok.
<laughs> 7 tane var.
Oğlum ne yaptın lan? Bütün hepsini katletmişsin.
Evet.
Kanka burada mağaraya giriş var ama çıkışımız zor olabilir. Mağaraya direkt şey olarak
Hallederiz ya. Beyle waypoint çak şuraya. İyi.
su var. Ben de waypoint çekeceğim, dur.
Bak, waypoint güzelmiş ya, uzaya kadar çıkıyor.
Öyle kanka. Biliyorsun yani huyu pis oğlum o.
Neyse bu sandığa sapling'i koy.
Ben rengini ne koyayım lan bunun?
Kanka.
Ben mor seven insanım, mor koyacağım. Heh.
Ben iyi kendi yıldığı gibi bıraktım. Kanka şöyle biraz genişletsene be. Yatağa koyacak yer yok.
Bir şey diyeceğim, benim waypoint çalışmadı galiba.
Niye lan, gelmiş olması lazım.
Ben de gelmedi kanka. Dur. Neyse dur, onu ayarlarız şimdi.
Lan balta yaptım yanlışlıkla.
Evi diyorsun ki genişleteyim ha. Şunu kır abi, şu gereksiz. Tamam sen odun modun topla bana.
Hani genişletirken yatağa koyacak kadar yer olsun yeter. Ölünce burada doğak. Evin içinde doğalım. Gece ölürüz, dışarıda doğarız.
Tamam.
Keep creeper'lar gelir gangbang falan yaparlar. Onunla uğraşmak istemiyorum. Nick.
Hı.
Kır Allah kır. Tamam ben hop.
Hepsi aynı renk olsun ya. Benim moralim bozuluyor sonra.
Çatıyı kapat.
Neyse ya. Sen tamam onunla uğraş. Ya
Yetmedi. Neyse şunu da kapatalım ya.
yağmuru kapatıyorum ben abi, sinirim bozuldu.
Kanka buraya torç koysan sevinirim.
Ha, kömür şeyde var.
Hı.
Uzakta olması lazım.
Oha. Yatak buga girdi kanka.
Kanka waypoint şeyde gözüküyor mu evin önünde?
Yatak bu. Evet ben kendimkini <laughs> görebiliyorum sadece.
Bende gözükmüyor. Onu açacağız mı acaba?
Neyse şunları kapatmış olabilirsin. Tamam.
Nerede geçiyor kanka o waypoint'in yeri?
B'ye bassana oğlum.
Waypoint'leri.
Bilmiyorum ki. Menüden bak kanka. Neyi atacağım? Sapling'i at.
Max uzaklığını ayarlayabiliyorsun.
Odunları çıkar.
Hani ne kadar uzaktan gözüksün diye ayarlayabiliyorsun.
Tamam gel odun.
Sınırsız.
Kanka odun kesip şu madene dalalım şimdiden. Hadi hadi.
Bir saniye. Neredesin?
Bu arada ben kronometreyi açmayı unuttum.
Aç abi onu. O zaman şuradan girelim. Kanka burada şey var. Ben şu kömürleri de alayım da.
Kömürleri çaldım.
Waypoint sadece haritadan gözüküyor benim.
Ya ben görebiliyorum kendi waypoint'imi.
Yani koyduğum yerde çıkmıyor.
Bilmiyorum, ben <laughs> görebiliyorum. Belki yanlışlıkla ayarlardan bir yerden kapatmış olabilirsin.
Az bir şey odun al kanka ama yemek sıkıntısı çeker miyiz? Çekebiliriz.
Bir saniye. Rengi şeffaf mı?
Sen dal. Yo. Yani hafif.
Bence rengi şeffaf. Ben ayarlardan kapatmışım galiba.
Ha, öbür tarafını görebiliyorsun içinden.
İşaretler.
Buraya atlayacağız mı? Hop elma melma düşürün lan ağaçlar.
Tamam anladım. Ev diye gözüküyor da rengi çok şey kanka. Nasıl diyeyim sana?
Ya kanka evi ismi gözüküyorsa sıkıntı olmaz ya. Gel ne olacak?
Gözüküyor, gözüküyor. Geliyorum. Ha, torç yapacağız bir saniye.
Kömürleri aldım ben evden.
Şuradan iki çubuk yapayım.
Burada fırında kömür yok ha, haberin olsun.
3 tane. Panik ya, ben 3 tane aldıydım ya.
Neredesin? Geleceğim mi? Bu arada mal gibi normal kazmalarla giriyoruz.
Geliyorum.
Taş kazma yapsak ya. Hatta kanka bir dakika dur.
Ben şu kömürleri de alayım da.
Kanka şu Tinker's Construct'ın taştan kazmasına yok da ikide bir taş kazma yapmakla kalmayalım. Tamir ederiz kırıldıkça.
Olabilir. Nasıl yapacağız?
Recipe'dan önce benim şunu yapmam lazım. Kanka altımı kırmazsan sevinirim.
Ha, kömürleri alıyorum.
Yani bok yoluna gidecek gibi hissediyorum.
<laughs> Gitmezsin ha, altında blok var. Abi şimdilik.
Şimdi stencil table. Hala aşağı düşürmeye çalışıyorum beni sanki.
Ay kömürleri alıyorum dedim ya.
Şöyle şunu.
Aa ışıklar. Aa gerçekçilik kapalı, bir dakika. Video ayarları. Dynamic light. Gerçekçi yap şunu ya. Benim Allah ana.
Crafting table. Üzerine şunu koy. Tool station veriyordu. Başka ne var lan tool station dışında? Part crafter mı?
Animasyonlar tümü.
Aa, tamam. Bir tane odun, bir tane sen.
Quality.
Ben şundan biraz daha yap abicim. Şöyle 7 tane kalsın. Mete.
Efendim.
Neredesin?
Arkandayım.
Gel şuraya doğru inelim. Neredesin oğlum?
Ben bir şey deniyorum şu anda, bir saniye. O ayarları yapmam lazım.
Abi gelsene.
Ayarları yapmamışım kanka.
Evet,
Detaylar. Neredeydi o ya?
ben şunları bir halledeyim de benim part builder.
Ha bizim elimizdeki torcun yanma şeyi hangisiydi ya?
Sen neyla? Stencil table mıydı? Aynen stencil table.
Yürürken torcun yani yanıyor diye elimizde. Onun ayarı hangisiydi?
Kanka onun için mod gerekiyordu benim bildiğim.
Hayır oğlum, oyunun kendisinde vardı o.
Hatırlamıyorum.
Ben onu kullanıyorum çünkü. Dynamic Light miydi yoksa?
Sword Blade değil, White Guard değil, Hand Guard değil, Crossbar mı? Pattern pat neydi lan? Ha şuydu. Tool Binding. Tool Station'ı şuraya çaktım.
Tamam, Dynamic Light işte ya. Tamam, çalışıyor. Ama bunu gerçekçi yapacağız.
Bir de çubuk parçası mı gerekiyor? Yok, herhangi bir çubuk gerekiyor. Okey. Pickaxe head, tool.
Mağaradayım. Ben içeri girdim. Demirler var burada. Taş kazma yap da.
Böyle mi yapıyorduk lan?
Yok. Aslında kanka mağaranın içine de
Abi bundan yapılıyor. Gel. Sen aşağı mı atladın?
ben evet.
Ay senin Allah belanı vermesin. Şurada şunları öğren diye uğraşıyorum. Bunları kullanmayı öğrenseydin sevinirdim.
Geri mi geleyim?
Arkadaş modlarla pek alakası olmadığı için.
Hayatımda ilk defa mod oynuyorum oğlum ben. Ben normalde düz skyblockçuyum yani. Yani başka bir şey oynarken nadir görürsün.
Ver şunu. Normal kazmadan yavaş mı kazıyor la bu? Bir hızlı yavaş değil mi? Neyse. Neyse sıkıntı yok. Bunun demirini yaparız sonra.
Bana da yapsaydın ya bir tane.
Yaptım, iki tane yaptım. Ah. Biraz yavaş kazıyorum, haberin olsun.
Tahta daha iyi lan.
Niye böyle anlamadım? Ya, taştan olabilir.
Vallahi tahta daha iyi kanka.
Ya şimdi gider.
Düz taş mı yapsak acaba?
Ya şimdi idare ediver.
Gidip demir falan kazalım.
Şimdi bu neydi la? Bu ne?
Ben
Lead ore. Leadleri topla. Kanka. Ana madenimiz copper.
bir
Ve demir.
copper. Ya bak yani copper bakır.
Önceliğimiz. Aynen. Turuncumsu bir rengi var.
Dedim ve buldum. Ya buldum buldum rengini. Ya zaten üzerine gelince itemin ne olduğunu yazıyor ya.
Ha bu arada gravel da topla.
Gravel'dan topla. Gravel ne yapacağız lan? Çakmak için mi?
Flint çakmak taşı lazım. Çıktı zaten de. Instacraft'taki bir tane kompresör mı? Ya kompresörde kompresör için gerekiyordu sanırım. Yapımında.
Olabilir.
Ping yok. Ben böyle geç kılıyormuş gibi hissediyorum.
Tamam. Aa, burada daha çok copper var. Aa, demir de var kanka. Direkt demire girelim bence.
Oo.
İlk önce demir kazma yapıp işimiz daha kolay alalım. Çünkü bu verdiğin kazma ciddi manada yavaş.
Sadece merak ettiğim tek şey var. Elimizdekiler tahta şeylerle demir kazma yapılabiliyor mu?
Nasıl yani?
Bu bunu kıracak mı? Kırıyor, okey. Alüminyum mu lan bu?
Tamam.
Aynen alüminyum bunlar.
Alüminyum. Al kanka, ben aşağı atlayayım bir. Şurada bakırlar var.
Sen bana verme, sende de kalsın.
Kömürler falan var.
O bu uranyum var.
Kanka eve ya. Ha?
Uranyumu kazamıyorum ama.
Uranyum onu alamazsın.
Tabii canım normal.
Muhtemelen. Demirle yo, uranyum neyle alacağız ki biz?
Demirle demirle.
Demirle mi alacağız?
Hı, demir kazma.
Çünkü uranyum kanka hani adı üstünde. Yani nükleer craft için gerek değil mi? O nükleer enerji için.
Sanırım hiç kullanmadım. En azından yani.
Yok kanka şu anda zaten modun temeli
O raddeye gelecek kadar fazla oynamışlığım yoktu Industrial Craft'ı. Belli bir yerden sonra bırakmışımdım.
hani
Ya mod paketini değiştirdim ya bilgisayara falan attım ya bir şeyler oldu.
yani şöyle bir şey var. Şimdi modun temeli elektroniğe dayandığı için, teknolojiye dayandığı için modun temeli.
Daha sonra düz yanında gösterdiğim bir armor'u yapabilirsek her şey bitecek zaten de o anda.
Abi onu yapmak için var ya şöyle rahat bir 40 bölüm gitmesi lazım.
Ya bizim hızımıza bağlı o da.
Bir yandan öyle de. Ama açıkça söyleyeyim 40 bölümü rahat devirmemiz lazım o dediğin şey için. Çünkü o kolay bir şey değil kanka öyle.
Ya onun için çok malzeme yapmamız gerekiyor yani önce zırhtan önce malzemelerini yapmamız gerekiyor. Burada
Yani şu anda bizim zengin olmamız lazım bayağı bir hatta.
bunlar ne lan? Ha.
Ya bizim şey modunu kurdun mu sen?
Oha! Çok güzel lag oldu ha yalnız.
O bende olmadı.
Bende lag girdi. <laughs> Kırdıklarım yeni kırıldı. Ne modu la?
Neydi ya bu kaldığımız yerde mesela tek kırışta 4-4 bir alan 3-3 bir alan kırıyorduk ya.
Vein Miner vardı sanırım. Bir deney istiyorsan.
Neyle çalışıyordu?
Bilmiyorum. Of! Bunları değme, bunlar can götürüyor.
Yeşil şeyler değil mi?
Ha, bunlar Iron Ore diyorlar buna. Bunlar demir şey mi? Bunlar eritiyor mu?
Sen o nasıl çalışıyor kanka acaba?
Bunlar ne yapıyorduk lan hatırlamıyorum.
Ayarlarda dur, kontrollerde var.
Ne yap?
Abi serverdan çıktım yanlışlıkla ya. Gel böyle dön Mahmut ya. Ayarlara gireceğim diye serverlarda server
Ah, at server diyeyim bari. Ama at server desem bile senin IP'ni sürekli yazmam gerekmiyor mu?
57068.
Ya ADD server seni eklemenin hiçbir mantığı yok biliyorsun değil mi? 57.
Evet. 068.
Allah'ım.
Burayı kesersin ya. Yani girince şey dersin ha geri geldik falan, bir teknik bir sıkıntı oldu.
Evet, geri geldi. Teknik bir sıkıntı oldu. Bunun için özür diliyoruz.
Hepsi benim suçum.
Client Climbing C mod config for detail.
Server'ı ben kurduğum için zaten özelliklere gireceğim diye yanlışlıkla sunucudan çıktım.
Detail.
O da otomatik olarak sunucu kapandı tabii.
Vein Miner'ın olayı nerede?
Abi backpack'i ben Ü ile açmayı
Grave tuşu ne lan? Alt tuşu bir yere yarıyor.
abi ben hiç
Alt tuşu bir işe yaramıyor değil mi Minecraft? Yok, yarıyormuş.
bilmiyorum. Tam ekran map açma.
Caps Lock yapsam.
X diyor.
Caps Lock yap.
Ben
Bakayım. Hani lan yaramadı bir işe.
Ç'ye basınca tam map açıyor.
Hiç değil.
Ya ben ayarlardan şey ben arıyorum ya.
Neyi?
Main miner.
En aşağıda.
Grave diyor. Grave hangi tuş oluyor?
Değil mi? Bilmiyorum ki. Ya kanka sonra uğraşırsın, yürü şunları bir toparlayak ya.
Active Vein Miner. Activate diyor da.
Hatırlamıyorum ama şimdilik sana detaylara bak falan bir şey diyordu ama onlarla uğraşamayacağım.
Yapayım bari. Ha, şey ya bu itemin üzerine bakınca yukarıda yazıyor ya.
Ha.
O mevzu.
Ne salon sonra buluruz ya.
Miş.
Şimdi şunları kazalım. Bu arada demirim var, demir kazma yapabilirsin istersen.
Benim 7 tane 8 tane. Ben şu an demir kazıyorum zaten. Ya buraya da 6 tane taşımız var.
Benim demirim var. 4 tane demir var.
Kanka bir crafting yapayım ben istiyorsan buraya bir tane.
Ne?
Sen de taşla şey yap, bir furnace yap. Hemen kömürümüz de var zaten.
Tamam.
Onu kullanırız.
Envanter.
Bu neymiş? Iron Claw. Iron Claw. Neyse.
Oha, tam da 8 tane cobblestone'um varmış lan. Şansa bak.
Bende de 6 tane var. Koy abi. Ben demirleri atıyorum içine. Al.
Şimdi bu tool şeylerle demir şeyi yapamıyor olmamız lazım.
Kanka demir normal yaparız.
Part builder'la. Bir deneyeceğim yine de şansımı.
Kalay var ve çok fazla maden çıktı burada. Şurayı da ışıklandırayım ben biraz.
Bakalım neler çıkacak. Yapamıyorduk sanırım, hatırlamıyorum. Bak deneyeceğim şansımı.
Şimdi ben genellikle bakır ve demire odaklı oynayacağım.
Nope.
Da aşağı doğru gidiyor. Burası bayağı iyi.
Yapamıyoruz.
Şimdilik kanka standart şeyleri yapalım da madende. Direkt eve kaçalım sonra. Evimizi bir geliştirelim. Ben ev...
Flint yapabiliyorum.
Flint and Steel.
Mining speed 5.25. Kanka bana bir tane cobblestone versene bir dakika. Mining speed verip bir dakika dur, aldım aldım, tamam, şuradan kazayım bir tane.
Vereyim gel. Ben şu demirleri alayım bari dur.
Karşılaş.
Ya kanka ben şimdi demir zırh bile yaparım yani daha şimdiden.
Ha. Kanka.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Flint kazsana.
Bu kırıldı.
Evet. Tamir edeceksin.
Şimdi buradan flint mi düşüreyim ben? Çakıldan.
Düşür, flint'ten yapalım kazmayı. Kazması daha fazlaymış. Düşmüyor ki.
Kaç tane lazım? Düşürdüm ben bir tane.
Ver bana sen onu. Bir tane daha düşür.
Heh.
Hah, ben de bir tane daha düştüm. Part builder.
Attım arkanda.
Tamam alırım bir dakika.
Bir tane daha düşürürüm ben bundan.
Nerede lan?
Bir tane daha düşürdüm.
Hayır.
Al. Bunu da atayım. Bunların hepsini geri eve götüreceğiz değil mi?
Nerede lan?
Attım oğlum envanterinde.
Flint mi? Ben oğlum yok ya envanterimde flint flint.
Oğlum 2 3.
Geri aldın galiba.
Hayır abi 2 tane attım üzerinde, nasıl geri aldım?
Bir tane var lan, dur. Bir tane daha var mı? Bir şey deneyeceğim çünkü.
Bir tane daha yok kanka, çıkarmak dedim. Ben şu demirleri alayım.
Ahım. Sen de flint.
Tahta var zaten. Ben direkt demir kazmaya giriyorum kanka. Bir de bir tane göğüslük yapacağım. Chestplate. Şimdi hiç uğraşamam.
Demir kazma mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Ben de şunu de yapam da bir merak.
Kanka çünkü benim madene çok işim oluyor. Ben aslen madenciyim zaten.
Ne sen yap, ben
Bunu bilen bilir. İlk önce bir balta
bilen bilir mi? Kim bilecek bunu?
biz. Ben mi bileceğim, siz bileceksiniz.
Yani benim dışında kim biliyor?
Ben normalde madenle takılan bir insanım kanka. Ben genelde maden işlerini severim.
Allah belanı vermesin.
Ne oldu?
Yalnız şu çakıl taşı işinde hiç şansım yok anasını ya.
Ay buraya inebiliyoruz da burada mob var mıdır? Oo, mob yok burada, güzel.
Neyse ya, şöyle yapayım bari. İkisi şunu koy, şunu.
Mahmut üzerinde yemek var mı?
Ha? Neredesin gel.
Yemek.
İki tane et vereyim. Böyle yapılıyor mu lan?
Kurşun buldum. Ben aşağıdayım.
Yok ya, gerek yok.
Aşağı doğru at kanka. Evet ben yediğim yana dur. Çok canım gidiyor ya. Zorluk ne? Ortada mı zorluk? Ona baksana bir dakika.
5.25. Ha?
Zorluk diyorum, ortada mı?
Galiba. Al iki tane et atayım. Neden karşılaştırma yapalım. Bu böyle kazıyor. Bu biraz daha hızlı kazıyor. İyi, ben Flint'le devam edeyim şimdilik.
Ben demir kullanacağım.
Sen demirini kullan kardeşim. Ben Flint'le az bir şey devam edeceğim.
Kalay almaya gerek yok.
Yok ya, alma boşver.
Abi genelde demir, kömür. İstiyorsan sen madeni bana bırak.
Kanka yapacak bir şey yok. Amacımız olabildiğince çok maden kazmak.
Uranyum buldum. Alıyorum ben uranyumu.
Al.
Ha, amacımız maden kazmak da. Çünkü ikimiz de iki iş yapmayalım biliyorsun çünkü yaklaşık birkaç bölüm sonra misafir gelir?
Ya kanka şu anlık bir işimiz yok. Bilmiyorum ki. Duruma bağlı.
Yani çünkü iki kişi olduğumuz için hani sen evle alakalı işleri yap.
Ya kanka şimdilik evle ilgili bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü önemli olan şu anda maden. Hani maden olduğu sürece ben evde hiçbir şey yapamam. Gerekli olanları biraz toplayalım kanka.
Uranyum dura
Kardeşim, tamam mı?
İnşallah radyasyon yeme falan yoktur ha.
Yok yok.
Uranyum kanka çünkü boru değil yani. Aşağı düştüm.
Bir şey olmaz.
Orada sunucuda şunu anladım kanka. Sunucuda hani sen diyorsun ya arada ben drop yiyorum diye.
Hı.
O benle ve alakalı değil, seninle alakalı. Taba basınca internet şeyimiz var ya bizim. Orada
Benim gidip geliyor olabilir belki.
çünkü bende benim
Dünkü upload hızından belliydi.
internetim iyi kanka. Bende drop olması imkansız. Yani evdeki herkes internete bağlansın.
Benden kaynak.
1080'de video izlesin. 30'u geçmiyor pingim. O yüzden bende pek olmaz yani.
Ya bu item gelmiyor.
Sen bayağı bakır var da.
Ulan kazamıyorum değil mi hala?
Aha ölüyorum. Ölüyorum.
Hani kazan. Nasıl ölüyorsun lan?
Da boğuluyordum.
Kanka içeriden item şeyini aç. Sen bilirsin hani.
Neyini?
İtem gitmeme mevzusunu yapabilirsin istiyorsan. Yani zorlaştıralım sen yapma.
Keep inventory mi?
Ha.
Yapalım mı?
Bilmiyorum, gerek var mı? Var mı gerek?
Yani kanka değerli eşyalarımız var ama bilmiyorum kanka hani şu anda biz Survivor oynuyoruz. Gerekir mi?
Gerek yok diyorsan boş ver.
Ya bana fark etmez kanka. Yani kuralım diyorsan kuralım tabi de.
Neyse boş, şimdilik boş ver kalsın.
Kanka hani biliyorsun. Ben şuradaki suyu kesmem lazım.
Niye lan? Keseyim mi ben yukarıdayım şu anda.
Kestim kestim. Çünkü kanka o da bayağı bakır falan var aşağıda, alamıyorum.
Ya al lan, ben bu taraftan doğru gidiyorum.
Ha, olabildiğince çok kömür toplamaya çalış ha.
Kömür tabii ki de çok işimize yarayacak. Kanka şey
Hatta ben şey yapmayı düşünüyorum. Hani <laughs> o ağaçları keseceğiz ya evin etrafındakileri.
evet.
Hepsini odun kömürüne dönüştürmeyi düşünüyorum.
Abi
Yani en azından benim düşüncem o yönde.
biz elektrik ocağı değil de biz demir ocak yapacağız değil mi? Ama bunun için plaka lazım.
Kanka elektrik ocağı şu anda yapamayız.
Plaka lazım.
Elektrik ocağını şu anda yapamayız biz.
Plaka lazım. Plakayı neyle yapacağız biz?
Yani. Ne?
Plakayı. Plaka lazım çünkü.
Demir plaka mı diyorsun? Tamam, onun için işte demiri hammer'la eziyordun.
Aa, o zaman hammer'da yapacağız.
Yani o yüzden çok demir gerekiyor. Yüksek bu versiyonunda demir gerekiyor fazlasıyla. Yani o, yani nasıl diyeyim?
Ben de şu anda bende bayağı bakır var da demirin fazla yok galiba.
Pense yapacak, kanka nasıl diyeyim? Pense yapacağız. Kabloları ayarlamak için.
O zaman ben sana şöyle bir fikir vereyim, bir dakika. Çıkayım şuraya abi ben.
Oy. Oha.
Abi şey nerede?
Nereye gidiyor?
Furnace nerede?
Konusu kırmış olabilirim. Niye, ne oldu?
Bu arada ben bunu aldım. Aa.
Kodum. Allah. Aha, tamam okey. Oo, bu maden bayağı aşağı iniyormuş ya.
İniyor kanka, iniyor. Ben de inecektim.
Aa, zombi.
Yukarıda bakırlar var.
Merhaba lan. Görüşmeli uzun zaman oldu.
Oradan mı gidiyor? Ben orayı ışıklandırdım biraz ama ben de geleyim yanına, dur.
Ah, bu silver mıydı la? Alüminyum orberi buldum. Bu orberiler ne bok yarıyordu ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu orberileri hiç kullanmamışım.
Ben zaten hiç bilmiyorum kanka. <laughs> Evet.
Orberileri hiç toplamamışım orberileri. Çözeceğim bu sefer çözeceğim.
Ama bizim maden bayağı bereketli çıktı.
Yani olabilir.
Bizim madenler bayağı bereketli. Şu demiri de alayım da.
Şunları da var. Copper'lar, mopper'lar, copper'lar, copper, demir, alüminyum bunlar. Hele demirle copper bile kömür. O jeneratör öküz gibi kömür tüketecek çünkü bizim için. Hele
Ama ona daha çok var. Ona kadar bayağı kömür şey elde ederiz yani.
bir de şeye kadar kanka, eğer drill miril yapınca tam böyle enerji misali. Ah, yüksek versiyonlarda oynayabileydik, multiplayer'e girebileydik şey yapardım. Daha şey modlar bulurdum da.
Alüminyumları alıyorum ben o zaman.
Alüminyum al tabii oğlum. Abi bir
Yani şimdilik yapacağımız eşyalarda gereken malzemeler almak istiyorum. Hani boşuna malzeme elde etme gerek yok.